Köpeğinize yapmamanız gereken beş şey. Köpek sahipleri bazen farkında olmadan dostlarımıza zarar verebilecek hatalar yapabiliyor. Bugün onların mutluluğu ve sağlığı için kaçınmamız gereken beş önemli noktayı ele alacağız. Hazır mısınız? İşte köpeğinize asla yapmamanız gerekenler. beşinci sırada gürültülü ortamlar. Köpekler hassas işitme duyusuna sahiptir. Onları yüksek seslerden ve gürültülü ortamlardan koruyarak stresten uzak tutun. Dördüncü sırada yanlış beslenme. İnsan yiyecekleri köpekler için zararlı olabilir. Onlara uygun ve dengeli besinler vererek sağlıklı bir diyet sağlayın. Üçüncü sırada aşırı şımartma. Sevgi göstermek harika ama sınırları aşmadan aşırı şımartmak köpeğinizin disiplinsiz ve kontrolsüz olmasına neden olabilir. İkinci sırada ihmal. Köpeğinizin duygusal ve fiziksel ihtiyaçlarını göz ardı etmek onların mutsuz ve sağlıksız olmalarına yol açabilir. Onlarla kaliteli zaman geçirin ve ihtiyaçlarını karşılayın. Ve birinci sırada cezalandırma. Köpeğinizi eğitirken sabırlı olun ve ona pozitif pekiştirme yöntemleriyle yaklaşın. Unutmayın, agresif tavır veya cezalandırma yöntemleri köpeğinizin güvensizlik ve korku hissetmesine neden olabilir. Bunun yerine iyi davranışları ödüllendirerek ve kötü davranışları nazikçe düzelterek köpeğinizin güvenini kazanın ve ona doğru davranışları öğretin.